Şimdi bak. Bir dakika. Oo. En çok hak eden. Anani. Bak aha işte görüyor musun benim neler çektiğimi. Gülme. Kadınlar günü kutlu olsun.
Bir şey diyeceğim, ben kadın değilim ki, niye benim kadınlar günümü kutluyor?
E sana amca deyince bize küfür ediyorsun. Kadın deyince de yine suçu ben.
Erkek de değilim. Benimkisi Dünya Lübünyalar Günü.
E sen
otuz bir Mart.
e ben ne yapsam suç ya, ben ne yapsam bu ne yaranamıyor.
Bir şey diyeceğim, o yanındakinin ne işi var o evde, onu söyle bana sen şimdi, kapat muhabbeti.
Günah kadınlar. O geldi video çekti. Bak bu arkadaşlar bu senin senin tavuk taklidi yapıyor. Sana bir kere gül.
Sepet koysaydın altına, yumurtalar kırılır.
Ya oğlum yapma yayında böyle. O da onu arıyor zaten. Sen de hemen arıyorsun. Ee, Çağla Hanım, e, kadın olmadığınızı dile getiriyorsunuz. Doğru mu?
Yo, ben kadınım. Sana kadınlık yaptım, çocuk verdim nankör.
E, tamam.
Hissedemedin mi kadınlığımı?
Peki Çağla Hanım, bunun konumuzla hiçbir alakası yok. Size Kadınlar Gününüzü...
Var. Konuyu şuraya bağlayacağım. Nereye gidersem gideyim, kimi alırsam alayım, hebele bize böyle yapar, hebele bizi şöyle yapar.
Evet.
Der, açıklar mısın burada yengenize asılabilirsin diye?
Arkadaşlar, Çağla Hanım'a ne yapıyorsanız yapın. Bu saatten sonra atış serbest.
O kadar da abartma.
İstediğiniz yere, e, istediğiniz şey yapabilirsiniz yani sıkıntı yok. Buyurun Çağla Hanım.
E, peki şey olabilir misin? Ne derler ona? Bonservis değil de.
E, buyurun.
Ne diyorlardı kız? Bonservis değil de önermek için bir şey diyorlardı. Yani beni önerir misin onlara? Çağla şöyledir, Çağla böyledir.
Arkadaşlar Çağla çok iyi bir e, kadındır. E, başka bir şey diyemiyorum.
Güzel doğurur.
Evet, evet. Yani daha önce şahit olmadığım için tabii böyle şeylere kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Ee, Çağla Hanım lütfen bir şey sorabilir miyim? Ee, siz Kadınlar Günü hakkında ve dünkü olan kadınlar şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buyurun.
Buyurun efendim.
Hepsini son paylaştığım videoda izleyebilirler. İzledikten sonra beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasınlar. Ben sanatkar bir insanım.
Sağ olun.
Ee, sevincimi de sanatımla paylaşabiliyorum, üzüntümü de. Onu da sanatımla paylaştım. Ciddi diyorum, video paylaştım, izlesinler.
Tamam. Arkadaşlar yayından sonra izleyebilirsiniz. Peki bu canlı yayında yapmak istediğiniz herhangi bir açıklama var mı? Teşekkür ederim. Buyurun.
Var.
Buyurun.
Ee, çocuklar senden değilmiş.
Çağla abla?
Ulan iyice programı Esra Erol'a çevirdin. Bana ne oğlum benden değilse.
Ne esrarlı Müge Anlı?
Ya işte her ne boksa ya. Tamam. Ya
Desene D N A istiyorum, beni kandırdın. Dramatik yap, kavga çıkar.
bir dakika dur. Ee, her neyse bakın hanımefendiciğim. Ee, arkadaşlar Abu Talak bir olsun bir şey olmaz lan, o yarış günü görüşeceğiz onunla.
Çocukların babası sen değil misin? Senden önce bana sipariş getiren market elemanıymış.
Maşallah sen de her sipariş getirenle bir şeyler yaşıyorsan o zaman şimdi ya o çocuk esirgeme kurumu gibi olmuştur. Buyurun siz.
Hayır, ben de çocuğun boyu atınca, büyümeye başlayınca şüphelendim. D N A yaptırdım. Senin bende donun kalmıştı.
Peki bana ee, Çağla Hanım ben gidiyorum. Bazı karı pardon kadınlar. Oğlum bir gülme gülme bir şey konuş.
Camı sil, camı.
Tamam. Ee, Çağla Hanım e, çok teşekkür ederim. Sağ olasınız e, bu e, yaptığımız röportaj için size minnettarız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben.
E, benimkileri çağırabilir miyim? K P F C.
Hadi güle güle.
Bir, üç.
Kaç kişi geldi sana? Yüz kişi geldi.
Vara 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 vara. Görüşürüz Çağla Hanım. Kadınlar Günü tekrar kutlu olsun. Kendinize iyi bakın.
Senin de hadi. Kendine iyi
Allah Allah. Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Ay, neyse arkadaşlar ben dua edin, ben çok aşklıyım. Ee, arkadaşlar şöyle yapalım. Minnak Melike'yi alın diyen var. Bakın Minnak Melike Hanım çok tatlı bir ablamız. Sıralamada gözüküyor mu? İnşallah gözüküyordur da alayım. Kadınlar Günü'nü kutlayalım. Yani gerçekten arkadaşlar bazı şeyler burada hani iyilik olsun, insanlar mutlu olsun diye yapılmalı değil mi?
Evet.
Tamam, uzatma sen de.
Bir şey yapmadım ki.